Sadeleştirin. Bir sadeleştirin. 1 üstel kosinüs alfa, üstel kosinüs alfa bölünsün 2, bölünsün sinüs alfa üstel sinüs alfa böl 2. Bu ifadenin sadeleştirilmesinde iki kat argümentin sinüs ve kosinüs düsturlarını istifade edeceğiz. Burada surette bir üstel kosinüs alfanı yarım kat e, ifade edecek. Yani bir üstel kosinüs alfanın yerine yazabilir iki kosinüs kvadratı alfa bölü 2. Sinüs alfanın yerine yazalım. Sinüs alfa yerine yazılır 2. Sinüs alfa bölü 2. Kurulsun kosinüs alfa böl 2. Bunları nezir alsak bu beraber kəsirdə. Bir üstelik kosinüs alfanın yerine yazalım. 2 kosinüs kvadratı alfa bölü 2. Üstelik kosinüs alfa bölü 2. Məxrəcdə isə 2 sinüs alfa böl 2 vurulsun kosinus alfa böl 2 üstə yəril sinus alfa böl 2 indi surətdə kosinus alfa böl 2-ni məxrəcdə isə sinus alfa böl 2-nin mötərizə xaricinə çıxarsaq onlar kosinus alfa böl 2 2 kosinus alfa böl 2 üstə yəril 1 məxrəcdə isə sinus alfa böl 2-ni çıxardaq mötərizə xaricinə Burada da alınır 2 kosinus alfa böl 2 üstü yer işte 1. Bərabərdir. Buradan möhtərizler görür ki, eyni ifadelerde, her iki möhtərizde onda bunlar ixtisar olar. Qalar kosinus alfa böl 2 bölünsün sinus alfa böl 2. Bu da katangens alfa böl 2'ye beraber ki cevap olur katangens alfa böl 2. Iki. İkinci misal'a bakalım. İfadenin kıymetini hesablayın. Burda isə çevrilmə düsturlarından istifadə edəcəyik. 1-ci növbədə sinus 12də 5 pi-ni yazaq. Sinus pi çıxılsın pi çıxılsın 12də 7 pi şəklində yaza bilərik. 12də 5-i bunu əgər ortaq məxrəcə gətirsək, əks istiqamətdə yoxlamaq üçün 12də 12 çıxılsın 12 12 7, 7 yəni olar 12də 5dir. 2-ci ifadəni isə saxlayaq olduq. Qoysunuz 12 7 pi. Bu da beraber sinus indi indirse çevirme düsturlarını göre sinus pi çıkılsında adın değişmir. Ama işaresi ise ikinci rübe düştüğüne göre ikinci rübde de sinus müsbetti. Ona göre alır olur, olur e, yeniden sinus 12 7 pi. Adını değişmedi, de değişmedi. vurulsun kosinus 12də 7p bərabərdir. Bunu isə e, yarımqat arqumenti çevirə 2qat e, arqumentə bunu 2-yə vurub bölsək, burada fərqliki 2 var, onda 2-yə də bölməliyik. Burada vurulsun 1/2 -də, də olmalıdır. Onda onlar sinus 1/2 sinus 12də 7-nin 2 qatı onlar 6'da 7 pi. Bu da beraber 2'de 1. Sinus 6'da 7 pi'ni yazalım. Pi, pi üstte yer. Pi bölünsün 6. İndi yerinden çevirme düsturlarına göre 2'de 1. Pi üstte yerde pi ile yine sinus adım değişmiyor. Sinus pi böl 6. Ama işaresi ise 3. rübe düştüğüne göre 3. rübe de sinusun işaresi menfidi. Onda burada bir menfidi olmalıdır. 2 1 vurulsun mənfi sinus pi bölü 6. Bu da beraber olur. Mənfi 2 de 1. Sinus pi bölü 6 yani 30 derece. Bu da ise sinus 2 de 1'e beraber. Bu da neticede alınır. Mənfi 4 1. Demek ki, cevap olur. Mənfi 4 1. Daha bir e, ifadənin kıymetini hesab olacak. Verilib ki 3. dereceden 8 cos 4 alfa vurulsun, cos 2 alfa vurulsun, cos alfa vurulsun, sinus alfa çıkulsun, sin 8 alfanın kıymetini hesaplamalıyız. Bu ifadede kök altında olan bu çok adını ayrıca hesaplayalım. E, ama bu defa bunu eksiğine yazalım. Yani sağ taraftan başlayarak yazmaq. Sinus alfa, cos alfa vurulsun, cos 2 alfa vurulsun, cos 4 alfa. Ve kabağda da bir 8 var. Bu 8'i yazıq 4 vurulsun 2 şeklinde. Onda bu ifadə olar 2 sinus, e, sinus 2 alfa. Ya yani onlar 4 vurulsun sinus 2 alfa. Koysunuz 2 alfa vurulsun koysunuz 4 alfa. Bu da beraberdi. İndi yeniden bu 4'ü eğer 2 vur 2 kimi yazıq. 4'ü 2 vur 2 şeklinde yazıq. Bu, bu defa 2 sinüs 2 alfa kozinüs 2 alfa olar ee, sinüs 4 alfa ve burada bir 2 kalır bir de kosinüs 4 alfa kalır kosinüs 4 alfa bu da beraber olar neticede sinüs 8 alfa şimdi bu ifadenin burada yerine koysak alınlar beraber 3. dereceden yani Şimdi bu çokhalerin yerini alır. Sinus 8 alfa. Çıkılsın. Sinus 8 alfa. Bu da sıfıra beraberdi. Alınır cevap sıfır. Eğer video hoşunuza geldiyse videonu beğenip paylaşmanızı ve kanala abone olmanızı karşılayacağım.